Ben Tost. Aslında bir dost ama gerçeğim. Hikayem de gerçek. Bir zamanlar yuvam vardı ama bir anda kendimi sokakta buldum. Kurtaran Ev bana sahip çıktı. Ben ve benim gibi yuvasız olan arkadaşlarımla yaşam alanında güzelce ilgilendiler. Sonra ONDijital ekibi geldi. Onları görünce bunlar iyi insanlar galiba dedim. Beni bir sevdiler, bir sevdiler. E tatlıyım da şimdi. Doğruya doğru. ONDijital ekibi Pati Dostları projesiyle Kurtaran Ev'deki benim gibi arkadaşlarıma katkı sağlamak istiyordu. Başta ne olduğunu anlamazken bir de ne göreyim. Onlar gerçekten pati dostlarıydı. Projenin amacı tüm bakımımıza ve yuva bulmamıza katkı sağlamakmış. Ve bu projeyle mutlu son. Kısa sürede yuvalandırıldım. Artık bir evim ve beni seven bir ailem var. Ha bu arada adım artık Yulaf. Üstelik tek değilim. Arkadaşlarım da benim gibi yuvalarına kavuştu. ONDijital ve Kurtaran Ev'e çok teşekkür ederim. 4 Ekim Hayvanları Koruma Günümüz kutlu olsun.